PellaToy T V. Merhaba arkadaşlar. Çiftliğime hoş geldiniz. Hadi gelin sizi hayvan dostlarımla tanıştırayım. İşte burada can dostlarımız köpekler var. Onlara bir parça et verdim. Köpekler et yemeyi ve mama yemeyi çok severler. Onlara yemek vermeyi ihmal etmeyelim. Aferin size köpekçikler. Afiyet olsun. Burada da çok sevimli ineğim var. İnekler saman yemeye bayılır. Afiyet olsun inekçik. Burada da bili bili tavuklarım var. Alın bakalım, size biraz daha buğday getirdim. Aferin size. Tavuklar yumurta üretirler ve ürettikleri yumurtaları her gün mutlaka yememiz gerekiyor. Çok sağlıklı bir yiyecektir. Burada da küçük, sevimli bir keçimiz var. Keçiler de ot yemeye bayılır. Çok güzel süt verirler bize. Onları da afiyetle içmeliyiz. Boyumuz uzar. Güçleniriz. Burada da çok tatlı uzun kulaklı bir tavşancık var. Tavşanlar zıplarlar. Zıp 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 zıp. Ve havuç yemeyi çok severler. Onlara bol bol havuç verelim. Hmm. Aferin sana tavşancık. Aferin sana.
İşte bunlar da vak vak ördek dostlarımız. Yüzmeye bayılırlar. Günlerinin neredeyse tamamını suda geçirmek isterler. İşte hemen yanımda at ve eşek kardeşler var. Atlar köpeklerden sonraki en sadık dostlarımızdır. Onları çok seviyoruz. Evet, çiftlikte sakin bir gün geçiriyoruz. Hey, hey çiftlik anne! Burnuma kötü kokular geliyor. Ne? Kötü kokular mı? Nasıl yani? Hey! Oo, şuradan çıkan dumanlara baksana. Çiftlik yanıyor çiftlik anne. Ne? Evet, çiftlik yanıyor. Kaçın! Oh, olamaz. Çiftlikte yangın çıkmış ama bu nasıl olur? Hemen bakmam gerekiyor. Ah! Aa, olamaz. Çiftlik yanıyor. Hemen hayvanları kurtarmamız gerekiyor. Oo! Olamaz. Yangın var. Hemen kaçın. Hayvanları boşaltın. Traktöre, traktöre yükleyin. Hemen çiftlikten uzaklaştırın. Oo, olamaz. Yangın ağaçlara da sıçramış. Hemen müdahale etmeliyiz. İtfaiyeyi arayın çabuk. Ah ördeklerim, hemen sizi de kurtarmam gerekiyor. Oo, kaçın. Evet, şimdi sıra sizde. Oo. Olamaz. Oo, yangın var. Kaçın, kaçın, kaçın. Aa! Ah, hiçbir hayvana zarar gelmeden hepsini kurtardık. Ah, sonunda itfaiye geliyor.
Lütfen, lütfen hemen söndürün bu yangını. Hiçbir hayvana zarar gelmeden çiftliği kurtardık. Çok teşekkür ederim itfaiye.
Rica ederim. Hiçbir hayvanın zarar görmemesine çok sevindim. Şimdilik hoşça kalın.
Ah, ucuz atlattık. Şimdi hayvan dostlarımı tekrar yuvalarına getirmeliyim. Yuvamıza tekrar geldik. <laughs> Hey, yaşasın! Evimize tekrar geldik. Çok mutluyum. Evet, tüm hayvan dostlarım evine tekrar kavuştu. Herkes yerli yerinde. Evet arkadaşlar, yine macera dolu bir çiftlik günü geçirdik. Yeni maceralarımızdan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.